Herkese yeni bir günden günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Sabahın köründe nereye gidiyoruz?
Okula.
Okula. Irmak'ı okula bırakacağız. Oradan da biz doktora gideceğiz Kuzey'le. Gözü biraz çapaklandı. Bir gösterelim ne var diye.
Anne weiter.
Vlogumuzu başlatalım dedik.
Anne weiter.
Weiter. Hadi gidelim o zaman. Gidelim.
Sonra biz sonra şey yaparız.
Tekrardan görüşürüz.
Hayat.
Kuzey.
Anne.
Bak bak buraya bak. Ne yapıyorsun sen? Alo de.
Hello. Anne, anne.
Efendim anne. O ne? Oyuncak. Değil mi?
Green.
Grüne. Yeşil. Koy koy.
Gelb. Anne gelb.
Biz geldik.
Gelb.
Evet annem. Sarı. Şimdi doktoru bekliyoruz.
Lila. Anne.
Ha annem.
Anne, anne.
Evet annem.
Anne das.
Evet. Doğru.
Die. Nadi.
Evet. Aferin sana. Aferin.
Anne.
Bravo. Gut gemacht.
Anne. Anne. Anne.
Biz doktordan çıktık. Gözü birazcık iltihaplanmış. Damla yazdı. Şimdi bir eczaneye gitmem lazım. Damlamızı almamız lazım. Ondan sonra ne yapacağız? Planımızda ne var? Yani Deichmann'a gitmeyi düşünüyorum. Kuzey'e bir ayakkabı bakmak istiyorum. Ondan sonra bilmiyorum ya. Bir gezerim herhalde. Alışveriş yerlerinde. Değil mi Kuzey?
Ya.
Bir bakalım günün ilerleyen saatlerinde neler yapacağız.
Hadi gel. Gel. Burası sessiz. Sanırım daha erken. Erken geldik galiba ya. Önce bir Media Markt'a mı gitseydim, ne yapsaydım? Oradan bir alacağım var da.
Hello.
Gel gel. Gel, basamaklardan çıkmamız lazım, gel. Burada da benim. Gel. Gel kuzum gel. Tamam, ekmeğini ye sen. Sen ekmeğini ye. Çabucak bir fırına da gittik. Ona atıştırmalık bir şeyler aldım. Pretzel yiyor. Bakalım anneciğim, burada dükkanlar daha kapalı galiba ya. Ay hepsi mi kapalı kız?
Hello.
Ya hepsi kapalı annem ya. Erken geldim. Saat 10'da açılıyordu, ben unuttum. Çok güzel. Makbule çok güzel. Gel bakalım. Gel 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 bakalım. Gel bakalım. En azından bakayım saat kaçta açıyor. Sanırım 10'da açıyorlar. Bir bakalım bakalım. Ay New York'a da açmamış kız. New York açsaydı. En azından New York'a girer. Bakardım biraz. O da temizlik yapıyor saat 10'da işte ya. Daha 20 dakika var neredeyse. Ne yapalım Kuzey? Ne yapalım annem? Gel bir Deichmann'a da bakalım saat kaçta açıyor. Herhalde o da saat 10'da açıyor. Kuzey'imin damlalarını aldık. Bakayım gözünü annem. Eve gidince damlatacağız. Oy.
Hello.
Hello. <laughs> Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Hello.
Kapalı annem. Kapalı. Yavaş yavaş. Ayakkabını bağlamamız lazım. Gel buraya. Kalkmış bak, yapıştıralım onu. He işte. Kapalıymış ya. Ben açık zannettim ama kapalı. Daha diziyorlar. Saat kaçta açıyor ki? Saat 10'da. Saat 10'daymış. Neyse. Hadi gel Kuzey gel. Gel. Hoppala.
Sauber.
He?
Sauber.
Tamam kuzum, bakarız şimdi. Neyse. Ben önce bir Media Markt'a mı gitsem ya, ne yapsam? Bakalım bakalım. Kuzey şimdi oyuncaklara binmek ister.
Biz çıkmaya karar verdik. Daha 20 dakika var ama her yer kapalı. Çok sessiz. Ne yapalım? Önce bir Media Markt'a gidelim. Orada biraz bir işim var. Bir bakacağım. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Sen ne istiyorsun? Oraya mı istiyorsun? Tamam, bakarız. Neyse önce bir bakayım ya. Oraya gideyim, alacağımı alayım. Sonra tekrardan buraya gelirim. Çıkamadık. Buraya binmek istedi. Neyse, biraz binsin bakalım. Ne oldu? Korktun mu? Korktun mu?
Ja.
Korkma. Ata bindin annem. <laughs> O sallıyor seni, sallıyor. Dur ben bir yanına gideyim de korkmasın. Oo yap. Oo yap. At sen çok güzelsin de.
Anne Mickey Mouse.
Nerede gördün Mickey Mouse?
Ne oben Mickey Mouse.
Mickey Mouse. Tamam, bakarız sonra Mickey Mouse'a da.
Stop.
Ama şimdi buna bindin. Tamam mı?
Stop.
Stop. Neden stop?
Stop.
Korktun mu? Dur, geliyor anne, geliyor. Bak ben buradayım. Korkma. Anne burada. Hı? Sen oradan tutunman lazım ama.
Anne runter.
Tamam, runta yapalım o zaman. Sen incen mi? Dur bir bekle. Bekle, indireceğim seni, tamam? Neden korktun sen attan? Sanırım sevmedi. Ben onu bir indireyim ya. Efendim annem.
So eine auch.
Ne istiyorsun?
Anna, also ich habe diese Auto.
Ha, bundan mı istiyorsun sen?
Nein, nicht so eine.
Ha, sende var ondan, tamam. Ne istiyorsun?
Diese.
Ay yok, o ne? Kugel miymiş mi bu? Tamam, sadece bunu alıyoruz, tamam mı?
Dinosaurier.
Biraz sessiz. Tam bir tane de dinozor ya. Nein, nein, nein. Olmaz. Heh.
Abla auch.
Yok ablaya alma. Ya da bir tane kedi al ablaya.
Aus.
Kuzey bir tane Katze al ablaya.
Das?
Ya. Abla Katze seviyor ya. Bir tane, bir tane. Einmal. Einmal Kuzey.
Die?
Ya. Koy. Hadi çek arabanı. Çek arabanı.
Gel bakalım. Kuzey. Bir saniye anneciğim, yok. Şuraya geçelim. Şurada bakacak, gel. Anne burada bir şey bakacak, gel.
Anne.
Hı.
Anne. Anne, anne.
Efendim anne.
Weiter. Anne, das ist gar nicht. Das ist nicht. Das ist nicht.
Evet. Onlar sana lazım değil.
Dinosaurier.
Gel.
Das ist Babys.
Gel gel gel.
Das ist Babys.
Evet baby.
Anne, diese A. Das ist schön.
Schön mü?
Aha.
Dur şuradaki paletlere.
Anne, da. Ne var? Zell. Anne, Zell. Anne, diese Baby.
Hayır hayır, onlar sana değil. Sana göre değil.
Anne, weiter.
Bunların hali ne olmuş? Şunlara bakmak istiyordum da. Hiç açıp bakasım yok. Hale bak. Hepsi öyle yani. Bir tanesi değil.
Das haben wir
Şunları merak ediyordum ama bakmayacağım. Neyse. Kuzey. Ha, kulak çöpü lazımdı bize.
Anne, Anne, diese Leme.
Anne. Dur bir saniye aşkım.
Anne, bak du da oben.
Evet.
Anne, blau.
Şu kulak çöpü alayım.
Gurke. Anne, das ist Gurke. Anne, die lila Farbe. Ach so, das ist meine.
Evet senin.
Ach so, eine blaue Auge.
Kuzey, senin alışveriş çok zor ya. Aslında hiçbir şeye ihtiyacım yok da şuraya girdik ya. Neyse. Alalım.
Anne.
İşte Media Markt kapalıydı. O yüzden buraya girdik. Hadi bakalım. Kasaya Kuzey, kasaya. Sonunda girebildik. Ben ne aldım ben? Ben de bunu aldım. <laughs> Kuzey, Kuzey gel. Hadi kasaya gidelim hadi. Ay Kuzey, Kuzey, Kuzey. Kasaya gidelim çocuğum, gel. Hadi.
Papa! Anne, was ist das? Keine!
Gel. Gel Kuzey gel. Hadi gidelim gel.
Was?
Ay, MediaMarkt'tan çıkabildim. Az önce size gösterdim. Tripod aldım. Bir deneyeceğim bir de bununla. Bu aynı zamanda kamera içinde oluyormuş. Bende kamera da var evde. Şu anda telefondan çekiyorum ama ne bileyim ileride kamerayı çözersem <laughs> belki kamerayla da çekerim. Hangisi daha iyi çekim yapıyorsa dedim, o yüzden hani ikisi içinde olan bir şey elimde bulunsun.
Wow. What?
Öyle yani MediaMarkt'ta bitirdik. Şimdi nereye? Şimdi
What?
Deichmann'a gideceğiz. Kuzey'e ayakkabı bakalım. Neyse, Deichmann'da görüşürüz.
What?
İstiyorsun.
Cool.
Sonunda Deichmann'a geldik. Ne bulduk bakın?
Abla auch so eine.
Yanan ayakkabı.
Anne, Abla, Anne, Abla auch. Anne, das ist Abla auch.
Hangisini istiyorsun? Onu mu istiyorsun? Ablana, hayır, ablanın ihtiyacı yok. Senin ihtiyacın var.
Wow.
Ha. Gel bir bakalım. Onu mu beğendin sen?
Eine Dampf. Eine Dampf, Anne. Anne, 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 so.
Hı. Evet bak yanıyor. Ama yavaş öyle vurma, tamam mı? Dur bakalım neler var başka. Dur bakıyorum Kuzey. 31, 29.
Wow.
Kuzey onlardan sana göre yok. Onlar büyük annem. Bakalım da. Kuzey buraya gel.
Anne, Anne, ich nehme dir.
Efendim anne. Ama o sana büyük.
Nein.
Büyük.
Nein.
O senin ayağına büyük.
Nein.
Büyük annem sana o.
Nein. Ich will auch so eine.
Evet annem ama onlar büyük.
Big.
Evet sana büyük. Bak şurada buldum sana. Şunlar.
Anne, bitte, Anne, bitte so
Onun numarası.
Hangisini alalım? Kuzey bak bu daha güzel bak şu. Bak blaue yanıyor bir de bak. Bas yak. Bas böyle vur. Wow. Çok güzel.
Oh nein.
Ondan alalım mı? Deneyelim mi?
Ja.
Tamam. Gel dur alalım deneyelim.
Das ist rot.
Tamam.
Klein. Anna, das ist klein.
Orange, blau, schwarz.
Na, klein.
Tamam.
Anna.
Beğendin mi annem? Bakayım. Aha.
Anna.
Hı. Güzelmiş. Tamam onu şimdi parasını verelim. Onlar onu çıkaracak annem, tamam mı?
Das ist klein.
Ya aber erst einmal muss zahlen. Ya. Bakayım. Büyük mü sana?
Ja.
Kuzey. Bir git oraya. Koş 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 koş. Şimdi bana gel. Koş. Rahat mı? İyi mi ayakkabı? Koş. Wow, çok güzel Kuzey.
Anne.
Hı. Hadi gel gidelim, parasını verelim. Alalım mı onları Kuzey?
Ja.
Alalım. Tamam anne.
Auch denen.
Ama sen çok bağırıyorsun. Sen çok bağırıyorsun. Ne aldın kendine? Göster. Buraya göster. Telefonuma göster. Ne aldın? Ne o?
Roboter.
Robota. Başka bir şey almak yok ama, tamam mı? Ayakkabımızı da aldık. Kaçaymış? Yalan ayakkabı aldık. <sighs> 40 euro. Ama bu marka iyi. Benim kızımda da vardı. Çok sağlam çıkıyor bunun ayakkabısı. Ne yapalım? Hadi gidelim kasaya.
Ja.
Paramızı ödeyelim, gidelim. Hadi.
Das ist meine.
Hadi.
Das ist meine.
Ya deine.
Ja. Ja.
Tamam hadi git. Aa, böyle iyi oldu ya. Bak tripodu denedik.
Ja.
Sizi oraya koydum. Böyle daha iyi oldu. Elimle tutmaktan daha iyiymiş. Kuzey sen bunu mu istiyorsun aşkım?
Ja, eine.
Dur bir saniye.
1, 2.
Kuzey bak bunun böyle bir şeyi de var. Bu nereye takılıyor? Böyle mi oluyor bu?
Nein?
Hiç bilmiyorum ya.
Ja, ja.
Abuk subuk şeyler işte.
Wer eine?
Oo, bunun raketesi de mi var?
Ja.
Wow. Bir şeyleri var ama anlamadım.
Ja.
İyi. Sen çözersin bunu, al bakalım.
Anne. Das ist
Düştü mü? Al bakalım. Ama artık gidelim değil mi? Oyuncak da aldı kendine. Ne yapalım? Neyse. Ama böyle iyi oldu ya. Vallahi iyi. Böyle daha iyi. Neyse. Hadi sonra görüşürüz.
Ve tekrardan merhaba. Uzun süre çekmedim. Yani eve geldiğimizden beri çekmedim. En son ne yaptım? İşte mutfağı toparlarken biraz size çektim. Ama onu hızlandırılmış video olarak koyacağım. Öyle düşünüyorum. Yani eve geldiğimizden beri ne yaptık? Ablamızı okuldan aldık. Eve geldik. Biraz atıştırdık. Ondan sonra Kuzey'i uyuttuk. Hala uyuyor. <laughs> Yaklaşık 3 saat mi uyudu?
Uyumak seviyorum.
Kaç saat uyudu ya?
Ne?
Yok ya, 2 saat. Neyse ben şimdi uyandırırım onu.
Ondan sonra ne yaptık? Irmak'ın derslerini yaptık.
Okudum.
Evet, Irmak kitabını okudu. 15 dakikasını doldurdu. Ödevlerini yaptı. Yani bu kadar. Şimdi bundan sonra ne yaparım? İlla ki yapılacak bir şeyler vardır ama artık kapanış yapayım ya. Bayağı bir çektim yani. Çok fazla da uzatıp sizi sıkmayalım. En iyisi burada kapanışı yapalım. Yani bugün tüm gün Kuzey vardı. Kapanışta da Irmak olsun, değil mi?
Ha, doğru.
<laughs> Kapanışta da Irmak olsun. O zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.